Hepinize bir şey hakkında bakın. Bugün sadece bir mağazadayım ve oradan bir şeyler bakacağım. Şu an yeni doğan yani bebek reyonundayız arkadaşlar. Niye bebek reyonundayken biliyorsunuz benim bebek karşı var sevmedi. Ona bir şey bakıyoruz. Bana da aldık yani şu an çantamız dolu şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi bakalım. Ay şurada çok tatlı bebek var ama gerçek değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradalar. Ama gerçek değil. Çok tatlılar. Arkadaşlar şimdi ilerliyorum. Çantalar, çocuk valizleri geldi arkadaşlar. Herkes biliyor onu. Böyle şu an çok kalabalık insanı göstermek istemiyorum.
Ama bak burada daha güzel şeyler var.
Ne yapıyor anlamadım. Yalnız o benim sesim değil arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Heh, şöyle bir yere geldim. Sadece ses yaptım inşallah. Arkadaşlar şurada çantalar buldum. Onlara bakacağım. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Bana ayakkabı almaya gelmiştik. Arkadaşlar şöyle bir çantalar buldum. Bakın şöyle var. Ama burada simli parlıyor. Burada arkadaşlar şöyle bir yani herkesin bildiği çanta var. Zaten bu çantayı herkes biliyor. Çoğu zaman herkesi görüyorum. Unicorn'u var ama ben... Aa, bu da parlıyor arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Aa çok güzel. Bakar mısınız? Bakın elime sim bulaşmadı. Şapka bakınca ben bunu görmüştüm. İki yanında şey var. Aa ben bunu çok seviyorum. Annem söylemişti ama pomponu kopmuş bunun. Aa bak o bu bunun şey eşi. İçi geniş, ben bunu alacağım. Anneme söyleyeceğim şimdi, hadi gidelim. Arkadaşlar bu çanta 100 TL'ydi ve aldım. Çok güzel ya. Ben çok sevdim bu çantayı arkadaşlar. 100 TL indirimli. Yani zaten çocuk reyonunda indirim var diyordu. Şöyle siyah pompon var. Çok güzel arkadaşlar. Birazcık durduruyorum. Niye derseniz arkadaşlar çünkü bir yerdeyim. Sesler olduğu için şöyle. Korkandan. Ay ben bunu çok sevdim. Çocuk ağlama sesleri başladı. Burada çok güzel var. Altın çok beğendim ben bunu. Gidiyoruz. Çocuk sesleri çok var arkadaşlar. Çok ses var. Arkadaşlar giyinme odasına gidiyoruz galiba. Şöyle gördüğünüz gibi ilerliyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Bana bir şeyler baktık işte. Ama çok güzel. Ne? Ben bu çantayı bırakamıyorum. Sarı. Aa sarı güzel.
Ama beyaz olmaz.
Yeşili de var. Ama bu etek. Yeşili de var.
Pembe nasıl Zeynep? Bir alalım mı?
Pembe nerede? Şurada arkadaşlar gördüğünüz.
Arkadaşlar bilmiyorum, alabiliriz belki. Güzel. Burada başka şeyler var. Küçük küçük ama ben bunu hayatta almam arkadaşlar. Şurada bir etek var. Ama hiç güzel değil arkadaşlar.
Yeşil alalım mı Zeynep?
Evet, ben de yeşil gördüm. Yeşil çok beğendim.
Senin rengini Kolları da var.
Bakın. Yeşil en sevdiğim renk hem de arkadaşlar.
Bakalım şöyle üstüne anneciğim Zeynep.
Anne şimdi bunu buldu.
Sence hangisi?
Yeşil.
Yeşil mi diyorsun? Bu yeşil daha mı?
Yeşil çok sevdim arkadaşlar. Çok da güzel.
Şimdilik bu yeşil daha mantıklı.
Fiyatına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Hadi giymeye gidelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.